Opel'in geliştirdiği sürüşe duyarlı adaptif şasi sistemi Opel'in araçlarına spor ve konforlu bir sürüş katmakta. İsteğe bağlı olarak seçilebilen bu özellik araca 3 farklı sürüş modu sunmakta. Bunlardan birincisi Sport modu. Sport modu direksiyonu, süspansiyonları <clears throat> sertleştirerek aracın daha iyi yol tutulmasını sağlıyor. Sporda bastığınız anda göstergelerde kırmızı renge bürünmekte. Tor taşına bastığınızda süspansiyonlar yumuşayarak direksiyon sistemi, gaz pedalları yumuşayarak aracı konfor moduna sokmakta. Konfor moduna girdiğinde yerdeki titreşimleri ve çukurları daha az hissediyorsunuz. Araca belirgin bir konfor katmaktadır. Flexride'ın sürüşe etkisi var mı? Evet, gerçekten etkisi var. Sport modunu aldığınızda aracın karakterinin değiştiğini hissediyorsunuz. En basiti, ayağınız sabit bir şekilde gaz pedalına basılıyken sport aldığınızda hiç gaz pedalında ayağınızı oynatmasanız bile aracın hızlandığını görüyorsunuz. Bunun nedeni sport modunda gaz konumunun değişmesi. Sport modunda aracın konforunda bir miktar kayıp söz konusu. Tabi spor sürüş sevenler için bu durumun pek bir önemi yok. Araca vermiş olduğu sportif sürüş gerçekten etkileyici. Opel modellerinde kesinlikle tercih edilmesi gereken bir özellik olduğunu düşünüyorum.
Opel. Wir leben Autos.